Evet, yirmi dört sıfır iki iki bin yirmi üç arkadaşlar. Yok yok aksın. Evet, bina mutfak hattımız tıkanmıştı. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bakın zaten boruların içerisi yağ dolu arkadaşlar. Burası tıkanmıştı. Biz de geldik makinamızla açma işlemimizi yaptık. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şu anda herhangi bir sıkıntımız kalmadı. Suyumuzu da veriyoruz. Çok rahat bir şekilde suyumuz gidiyor. Açma işlemini gerçekleştirmiş olduk. Evet, Hamitoğlu Tesisat sıfır beş yüz otuz iki dört yüz otuz yedi altmış yedi altmış sıfır beş yüz elli bir sıfır yetmiş altı kırk on iki. Su kaçağı nokta atışı, petek temizliği, tıkanıklık açma, pimaş görüntüleme, pimaş yıkama hizmetleriyle sizlerleyiz. Bize danışmadan evinizi, iş yerinizi boş yere kırdırmayın arkadaşlar. Evet, yine bir tıkanıklığı halletmiş bulunmaktayız. Tıkalı hiçbir yer kalmayana kadar elimizden geldiğince çalışmaya devam ediyoruz. Gücümüzün yettiğince arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir problemimiz kalmadı. Tekrar söylüyorum, bize danışmadan evinizi, iş yerinizi boş yere kırdırmayın. Bakın suyumuz çok rahat bir şekilde gidiyor şu an arkadaşlar. Açma işlemimizi yaptık. Herhangi bir problemimiz kalmadı. Hepinize iyi günler dilerim.